Başrollerinde Kadir Doğulu ve Serra Arıtürk'ün yer aldığı dizinin fragmanları ses getirdi. Menemen sahnesiyle ekranlara gelen Aşkın Tarifi, sosyal medyanın en çok konuşulan dizisi olarak rekor kırdı. Bu dizide dikkat çeken ise dizinin tanınmayan başrol oyuncusu oldu. Serra Arıtürk, dizi fragmanında ön plandaydı fakat daha önce ekranlara gelmemiş bir yüzdü. Bu olay izleyicinin dikkatini çekti. Menemen sahnesi olay oldu. Sosyal medyada konuşulan Menemen sahnesi fragman yayınlandıktan sonra büyük ses getirdi. Fragman bu sahneden dolayı sosyal medya platformlarında kısa sürede trend listeler içerisinde birinci sırayı aldı. Dizinin fragmanından etkilenenler gün sayar oldu. Peki Serra Arıtürk kim? Aşkın Tarifi dizisinde başrol olan Serra Arıtürk, dizide restoran sahibi olan Naz karakterini canlandıracak. Bir kebapçı ile yaşayacağı aşkın anlatıldığı dizi daha bölümler yayımlanmadan izleyici kitle tarafından büyük ilgi gördü. Başrol Serra Arıtürk, 1998 yılında doğmuştur. İstanbul doğumlu oyuncu, İstanbul Kadıköy'de yaşamaktadır. Genç ve güzel oyuncunun daha öncesinde deneyimi olmuştur. Sesi kadar oyunculuğunun da iyi olduğu düşünülmekte. Serra Arıtürk ünlü YouTuber Berkcan Güven'in sevgilisidir. Serra Arıtürk'ün müzik aşkı küçüklükten geliyor. Serra Arıtürk küçük yaşlardan itibaren müzik ile ilgilendiğini söylemiştir ve 7 yaşında gitar çalmayı öğrendiğini de eklemiştir. Küçük yaşlardan itibaren müzikle ilgili olan Arıtürk kariyerini de bu yönde ilerletmek istemiş. Şimdilerde ise oyunculuk tecrübesi yaşayacak olan genç oyuncu, yeni dizi ile daha çok tanınmaya hazırlanıyor. Adı Blog Test.